Dünyaca ünlü Katolik din adamlarından Thomas Michel, İbrahim'i dinler denince akla gelen önemli isimlerden birisi, dünyaca tanınmış. O alanda ilk sıralarda gösterilen insanlardan birisi. Bir İskandinav ülkesinde karşılaşmıştık. Otel lobisinde yanımda da İhlas Risalesi vardı. Dedim ki siz Risale-i Nur'ları biliyorsunuz, Mevlana aşığısınız, İslamiyet ile alakalı araştırmalarınız var. Yanımda bu var dedim, bir imzanızı veya duanızı alabilir miyim gibisinden. Buraya bir imza atmasını istedim. O da şunu yazdı bakın. To my brother Salih, may we be united in God's love. Thomas Michel. Benim Salih kardeşime Tanrı'nın sevgisinde birleşelim diyor. Yani Allah, hani el hubbu fillah var ya hadislerde geçen. Allah için sevin, Allah için buğz edin. Diyor ki bakın Allah'ın, onlar tabi God diyor. Allah'ın sevgisinde, Allah muhabbetinde birleşelim. Biliyorsunuz Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir hadis-i şerif olan İsa Aleyhisselam gelecek, şer'imle amel edecek olan hadis-i şerifi yorumlarken Hristiyanlık ya tasaffi edecek ya da diyor istifa edecek, ya böyle sönüp bitecek ya da gelişmeler gösteriyor ki tasaffi edeceğini gösteriyor Allah-u Alem. Saflaşacak, özüne dönecek, İsa Aleyhisselam'ın orijin mesajına dönecek. Yani o el hubbu fillah vel bu'du fillah'a dönecek. Yani Hristiyanlık bir bakmışız Tanrı'nın birliği, Allah'ın birliği, Allah'ın sevgisi derken Kur'an'la barışacak, Müslümanlarla barışacak, Müslümanlarla omuz omuza gelecek. Ya biz aynı şeye inanıyormuşuz diyecekler. Çok sırlı hadiseler olacak. Dünyada asıl barış, asıl güzellikler o şekilde neşvünema bulacak, ortaya çıkacak. Bundan dolayı Risale-i Nur'lardan esinlenerek 180, 90, 200 ülkelere giden iyi insanlar, iyi atlara binip gitti denilen o güzel insanlar, Nam-ı Celil-i Muhammedi'yi, o selam mesajını, o barış mesajını, selam barış demek biliyorsunuz, İnsanlara götürüp bu güzel mesajı insanlara sunmaya çalışıyorlar. Yani ne emeklerle, sıkıntılarla götürüyorlar. Sahabe ufkunda, sahabe izinde giderek kutuplara kadar, Moğolistan'a kadar her yere gidip orada normal güzel ahlaklarıyla yaşamaya çalışıyorlar bu mesajı sunmak için. İşte bakın burada o hadisenin bir sırrı da gözüküyor. İnşallah, inşallah Tanrı'nın birliğinde, yani Allah'ın birliğinde, Allah sevgisinde, Allah muhabbetinde çok güzellikler ortaya çıkacak. Çok güzel tohumlar, çok güzel çiçeklere.